Karabağ Zaferi Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türk dünyasının en büyük zaferidir. Sadece Azerbaycan değil, bütün Türk dünyasının Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'ndan sonra en önemli zaferidir. Ve onun için ben büyük mutluluk duydum ve onu gece gündüz 44 gün takip ettim. Şuşa tabii Azerbaycan'ın resmi olarak kültür merkezi olarak ilan edilmiştir. Fakat bir yönden de tarihi öneminden dolayı Türk dünyasının kültür merkezi olarak kabul edilir. Ve ben kendime söz verdim, Şuşa kurtulursa Şuşa'ya gidip orada Şuşa Camii'nde 2 rekat namaz kılacağım. Ondan sonra ben ölürsem gözüm arkada kalmaz diye düşünüyorum. Ve Allah'a şükür onu yapabildim.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.